Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Arabayı kademeye çekiyoruz. Kontağı komple kapat. İki, iki kademesini de kapat. Şimdi bir daha bas. Kilometresi doldu. Bakım yapılacak arabaya. Tamam, hop. E hoş geldin. Şimdi arabamızı kademeye sokacağız. Kamyonu çevirmekle uğraşmayalım. Bu kadar yeterli. Şimdi kanala girelim. Sol yapayım, geri geleyim. Tamam. Bu bizim kademecimiz Murat abi. Tamam, burada devrilecek bir şeyimiz yok. Şu çantayın, çantanın fermuarını kapatayım. Kahvemi alayım, inelim. Böyle şurada kabinin içinde bir pim var. Bu pimi kendinize doğru çekiyorsunuz. Bir anahtarını taktık. Şu şekilde kabin kalkıyor.
Kabini komple kaldıracağız. Buraları hızlandırırım. İlk başlarda biraz yavaş dönüyor. Rahat dönüyor daha doğrusu. Pistonun içine yağ dolduktan sonra biraz zorlamaya başlıyor. Şöyle göstereyim. Yok yok. Çektim zaten. Bu da bizim meydancı Muharrem. Yağcılıktan meydancılığa terfi etti.
Her türlü işi yapıyoruz abi.
<laughs> Şu kabini kaldıralım. Oradan devam. Gördüğünüz gibi kabin bu şekilde şuradaki piston sayesinde kalkıyor. Kaldırırken dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. Araba yattığında ön cama vuracak sert bir şey olmasın. İçeride yeter. Bu şekilde cam kıran patlatan çok oluyor. Muş. Öyle diyorlar. Kabinin içi bu şekilde. Yeter herhalde Muharrem.
Yeter mi abi?
Zaten kendi açıldı. Bırak bırak. <laughs> Tutamazsın zaten. Şey, haberlerde görmüştüm. Bu tırların arkasındaki rulo saclar var ya. Tırların arkasına yüklüyorlar. Rulo saç.
Evet.
Kamyonun arkasından düşüyor. Kamyon virajı dönüyor gidiyor. Yolda yürüyen adamın biri de tutarım diye rulo saca şey yapıyor. Rulo saç eziyor adamı komple. Seninki de o hesap, kabini tutacak adam. Şimdi kabinimiz yattı. Usta gelecek. Oradan devam ederiz. Evet arkadaşlar, yeni videodan herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Arabanın yağ bakımı var. Onu yaptırıyoruz. Arabayı kademeye yanaştırdık. Burada da diğer firmanın Aktif Enerji arabası var. Lastik gümlemiş. Daha önce kademede hiç video çekmedik. Bu da kademeden bir videomuz. Kabini yatırdık. Ustamızı bekliyoruz. Ne yapacağız abi şimdi?
Yağını değiştireceğiz.
Yağ değişimi yapılacak arabaya.
Bir ufak anlatırsan hangi takımları kullandığını çok makbule geçer.
On alyanla tapamızı alıyoruz.
Çok kolay çıkmadı mı tapa?
Bunlar kontrol. Bir şey olmaz. Bu şekilde.
Şöyle göstereyim tapayı da. Böyle çıkan yağı göstereyim size. Kafayı da vurmayalım. Buralar hep kazada böyle oldu. Normalde sağlamdı araba. Şöyle lastiği de göstereyim size. Abi nasıl oldu bu?
Hani bir şey olmazdı.
Bu mu, bu lastik mi iyiydi?
Abi dişleri falan güzel. Muayeneden geçti oğlum bu araba. Bir ay olmuyor daha.
Bu lastik muayeneden geçti ha? Abi bizde mi çekiyor? Ustamız da yapıyor bu işi. Nerede ayar elli
Yağ filtresini söküyoruz. Filtreyi çıkarınca yağın akışı hızlandı.
Beni alma.
Mazot.
Bu ikinci söktüğün ne abi?
Mazot filtresi.
Mazot filtresi.
Filtreler hep şişmiş.
üç yüz kilometre daha gösteriyordu bakıma.
Yeni sanayi filtre olunca böyle oluyor.
Ne? Boşluk bulmuşken erkenden çıkaralım dedik. Normalde bir iki gün daha giderdi de.
Lan ses mes ekliyor mu?
Ne gibi?
Normal.
Yok ses. Ekleme falan hiçbir şey yok. Sadece çektiğim ayrı bölümleri birleştiriyorum.
Müzik falan ekle abi, canlansın.
Müzik işi sıkıntı, telif. Telif yiyorsun. Bu sefer videonun para kazanması kapanıyor.
Sıkıntılı. Alo. Yok görüşmedim, şu anda yağ değişimi yapıyoruz. Kayıt altındayız, görüşürüz. İyi hadi arayacağım ben seni. İyi hadi.
Murat.
Hangi lastik? Ha onlara da önündekine.
üç yüz on beş seksen yirmi iki buçuk. Mikser lastik takacağım.
Ön lastik.
Ön lastik. Emre yukarıdan yan gitsene. Kaç tane alırım? İki tane gel. on kırk.
Evet arkadaşlar lastiğimiz bu. Testleyeceğiz birazdan.
Ne? Ne? Aha. Ondan takacağım. Sen önler de fena değil. Önler de gidici.
Harbi mi diyor ya?
Önler iyi. Ya, kaplamaya kurtarılması lazım.
O zaman değiştirelim.
Abi mikserlere hep lastik bitirdi.
Ya hep Hendek rampasında salıyor mu?
Niye? Niye bir tanesi yapıldı bir daha yapıldı. Bir tanesi yapılmış ya bakın. Daha yeniki yapılacak. Yeni yapılmış.
Benim, benimki de yapılacak.
Çıkan yağ filtremiz de burada.
Benimkinin işte ama Gü Güven Oto'da randevu aldılar cumartesi.
Bu da cortlamış.
Benim vites kolundan da hava kaçırıyor.
Bunun yeni lastiği de geldi. Yapıştır Emre.
Yapıyor bu işi ha. Bu kadar.
Kaç P S basıyorsun bunlara?
yüz otuz abi.
yüz otuz P S. Diğerinde patlayınca yine değiştirirsiniz.
Mecbur abi.
Araba fenomen oldu. Artık değiştirmemiz lazım. Değil mi?
Evet. Sen de fenomensin.
Totalde kaç litre yağ alıyor?
kırk litre.
kırk litre. Hay maşallah. Yağı özellikle mi seçtiniz yoksa
Özel ya abi hepsi. Fabrikadan da özel üretim ya.
başka marka değil, özellikle bunu aldınız?
Evet, özellikle bunlar.
He. Yok, şimdi totale yazacağım ben. Sponsorluk verirlerse alırız, ne fena.
Kartoş. Adam. Gel buraya lan. Ha bunlar çöp at. Şu üçü çöp.
Arabadan çıkan filtreler. Şu havayı göstersene mi? Şunun içine bak. Kapkara olmuş artık filtre.
Abi tahminen ne zaman yayında olur?
Bu mu?
Evet.
Salı, haftaya cuma.
Yapmış ama aşağı. Beklemedeyiz.
Aa, maaşlar yatmış. <laughs>
Bunun filtresinin haline bak amına koyayım. Ne?
Her hafta bir de bunu düzenli hava tutuyorum ben.
Ha?
Bunların polen filtresi de şöyle göstereyim. Şurada. Şu araya takıyorsunuz. Bu da üst kapağı.
Birazdan hesabımızda olur.
Yağ filtreleri değişti. Yağımız eklendi. Şöyle bidonlar on yedi buçuk litre.
Hesabınıza yatırıldı.
İki bidon tam üç litrede ekstra koyuyorlar.
Ha. Emre. Akşam bağlantı orada böyle desek takım var ya. Arabayı oraya götür de Emre de gelecek oraya. Akşam çıkalım hep beraber.
Maaş günü şantiye böyle oluyor.
Şimdi bu yeni bidondan da ekstra üç litre koyulacak. Filtreler de değişti. Başka bir şey yapılacak mı?
Kartuş filtresiyle şase mazot filtresi değişecek.
Bir de benim araba tamburu boşaltmaya aldığın zaman sağ taraftaki tekerlek dönmüyor. Ortadaki göbeği dönüyor.
Makaralar yağlanıyor.
Yok abi.
Çevirirsin arabayı, komple yağlama yaparız.
Her hafta basıyoruz zaten ya da teker dönmüyor. Ortasındaki mil dönüyor.
Bakarız.
Ulan kameralarda güzel oynuyorsun ha.
Bakarız. Ver abi, acelem var. Benim acelem var. Ben senin gibi uğraşamam. Ben şimdi birazdan fiilim.
Ben de çok farklı olurum gibi hissetmiyorum. Görev başarılı abi.
Kapağı kapattın mı dayı?
Tabii.
Ver.
Şimdi kabini indireceğiz. Kabini indirmek için ne yapıyoruz? Buradaki pimi geri basıyoruz. Sonra kolu yine çekiyoruz. Kabin başlıyor yatmaya. Kabini indirelim. Diğer filtreleri de göstereyim size. Böyle genişten çekeyim. Kabin inerken daha kolay indirmesi. Kaldırırken zor da. Hoppa. Bu kadar. Bak bundan sonra kol boşa dönüyor. Ne yapıyoruz? Bunları çıkardık. Şuradaki pimi bu şekilde kabini kaldırıyor. Bu şekilde indiriyor. Şöyle ortaya alıp bırakıyoruz. Şimdi şuradaki filtreleri de gösterelim.
Kartuş hava filtresi.
Hava filtresi. Bu da mazot.
Bu da şase mazot filtresi. Gel. Yaklaş.
Görüyor musun pisliği suyu?
Hmm.
Şu an gelen hep pislik su. Evet, bunu bir tezgahla lazım. Şu alttakini sök, bunu sık getir.
Ver abi, ver, ver, ver abi.
Bu arabanın işi bitti. Şutingen. Bizim de şu son filtreyi değiştirip komple işlemi bitiriyoruz. Şimdi ne olacak?
Abi usta vardı abi.
Alttaki süzgeç sökülecek, yerine tak.
Bu kısım sökülüp diğerine takılacak.
Sıkıyorsun, kıracaksın.
Tamam abi dur, onu gevşetmek için öyle yaptım zaten.
Biliyorum, biliyorum.
<laughs>
Su haznesi bu. Mazot su haznesi. Mazotlu su dibe çöker. Alttan emziği açarsın, suyu boşaltırsın.
Ustamıza genel bilgi desem var. Ee, buna göre.
Normalde senin branşın elektrik.
Elektrik kaynak. Aynı zamanda yağ değişimi yapıyoruz. Re- Rezil olduk ki. Malı yerine denk getirene kadar.
<laughs> Şu an zaten bizim kanaldaki çok bilmişler çoktan yorum yaptı.
Çok yerini çok şey yaparlar abi.
Filtreler man. Bayağı da ağır. Buralara hep o-ringler greslenecek, yağlanacak, o şekilde takılacak. Buradaki o-ringlerin ömrünü uzatmak için. Şunun içini de bir gösterelim. Şu pisliğe bak. Su ve mazotu burada ayrıştırıyormuş filtre.
Bu mikserlerde Ford, M A N ve bizimkileri kıyaslıyorlar. Hangisi daha iyi sence?
Abi harfiyat Mercedes.
Harfiyatta Mercedes.
Mercedes. Başka tanımam. Bir de Man. Man da fena değil. Ama Ford.
Yağını suyuna doy, dünyayı gez.
Öyle. Yana suyuna bak devam. Korkma.
Aralarında bariz farklar var mı? Şu an aklına gelen.
Şoföre göre değişir.
Ford'un ve M A N'ın sert olduğunu biliyoruz konfor olarak, sürüş olarak.
Ford, Man, Iveco. Sert. Konfor istiyorsan Mercedes, Vabis. Güzel. Volvo güzel. Güç, isti güç, güç istiyorsan da Volvo güzel.
Volvo'yu da çok met ediyorlar.
Öyle yani.
Biz Mercedes'ten devam. Değil mi Muharrem? Normal sedan arabada bile konfor istiyorsan Mercedes. Sıvı gres sıktı. Hava yapmasın diye pompalayacağız bir de bunu.
Tabii ki.
Pompası burası. Buradan bastığınız zaman. Şimdi gösteririz onu da.
Tavana bir baksana.
Doluyor alttan, görüyor musun? Altı görüyor musun?
Evet.
Onu da filtreyi doldurayım şimdi. En son pompayı.
Bir şey sordum ama sen cevap vermiyorsun. Bak bir sıklıkla ne oldu amına?
Tamam bak buradan fışır fışır eder yoksa. Sen pompala belli eder o.
Bu kapak da mazot kaçırıyor benim. İçi ayrılmış.
Mazot kapağı var veririz ya. Çarpmış derken cıvatası düşmüş bunun. Mazot kapağında bir şey yok. Cıvatalarını atarız. Var bu meslekte cıvata bizde. Atarız tamam.
Bu bayağı sert görüşürüz. Gidiyoruz.
Tamam. Hadi
Sertleşene kadar buradan pompalanıyor. Ondan sonra başka bir işlem, bir şey yok. Bu kadar. Yağ değişimi tamam. Filtre değişimi tamam. İçerideki mazotla yağ filtresi de tamam. Polen filtresini de
Abi marş yap bakayım. Ne? Marş yap arabayı. Çalıştır. Gazı bırakma, tamam mı? Çalıştır. Gazı bırakma, araba çalıştır.
Filtre değil. Burayı kes.
Yo, ayarlayacağım onları ben. Şu an gaz yemiyor.
Gazı bırakma.
Kontağı komple kapat. İki, iki kademesini de kapat. Şimdi bir daha bas. Bırakma. Tamam, hop. Tamam. Mazot geldi. Polen filtresi de takıldı.
Hayırlı olsun. Geçmiş olsun.
Eyvallah. Şöyle bezinizi de iade edeyim. Elinize sağlık. Bu video bu kadar. Daha yapılacak arabanın bir şey kalmadı. Müsait zamanda arkada tamburun tekerlerine, millerine baktıracağız.